Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda sizlerle tekrar birlikteyiz. Kolombiya'nın başkenti Bogota'dayım. Burada biraz para biriktirmek ve çalışmak zorunda kaldım. O yüzden biraz uzun süre vakit geçirdim. Ay sonunda ülkeye dönüyorum. Türkiye'de çok güzel sürprizlerim olacak size. O yüzden yeni videolarımı takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. <laughs> Bana Instagram'dan çok fazla soru geliyor. Dünya turuna çıkmak isteyen birçok arkadaşımdan mesaj alıyorum. Güney Amerika'dan mı başlayayım, Asya'dan mı başlayayım dünya turuna diye çok fazla soru alıyorum. Aslında bu videoyu izlerseniz bu sorunun cevaplarına da ulaşacaksınız. Yaklaşık olarak maliyetler ne durumda, bir gezgin nasıl geçinebiliyor, dünya turunda nelere para harcıyor, bunları görebileceksiniz videoda. Anlatacaklarımı e, görerek siz daha kendiniz için en doğru kararı verebileceksiniz. Türkiye'den çıkmadan önce ben Türkiye'yi pahalı bir ülke sanardım. Ama buraya gelince fiyatları görünce gerçekten yani Türkiye ucuzmuş bile. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Videoda gördüklerinizden sonra yorumlarınızı bekliyorum. Sizce Türkiye mi daha ucuz yoksa Kolombiya mı? Buna bakalım hep birlikte. Ayrıca söylemek istediğim bir şey var. Burada konuşurken gerçekten nefes darlığı çok fazla çekiyorum. Nefes nefese kalıyorum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar iki bin altı yüz rakımdayız. Yani Bogota çok yüksekte. Gerçekten nefes nefese kalıyorum. O yüzden beni mazur görün. Exito Market. Şimdi oraya gireceğiz. Orada fiyatlar bakacağız. Niye bu marketi seçtim? Çok büyük. Bizdeki Migros, e, Kipa benzeri büyüklükte bir market. Şimdi birlikte fiyatlara bakalım. Türkiye ile karşılaştıralım. Hadi bakalım. Çok büyük bir markete geldim. Burada her şey var arkadaşlar. Kıyafet, beyaz eşya, elektronik. Çoğu fiyatı size Kolombiya pesosu olarak söyleyeceğim. Altlarına T L ve dolar miktarlarını da yazacağım arkadaşlar. Burada tek tek çevirmekle uğraşmayacağım. Siz altlardan takip edersiniz. Bakın burada patates. Yarım kilosu bin dört yüz kırk beş peso gözüküyor. Bunların patatesi biraz farklı bizimkilerden. Daha böyle koyu ve kahverengi gözüküyor. Ana vatanı zaten Güney Amerika. En doğrusu burasıdır herhalde. Limon üç bin beş yüz pesoymuş. Bunlar avokado arkadaşlar. iki bin beş yüz peso bir paketi. Bu biraz ağır, bir kilo vardır. Soğanın yarım kilosu bin altı yüz kırk beş peso. Yarım kilosu. Şöyle değişik kabakları var. Bal kabağının biraz daha küçüğü. Yarım kilosu iki bin altı yüz doksan beş peso gözüküyor. Burada mesela havuç bir kilosu iki bin altı yüz elli peso. Bunlar bir kiloluk paketler.
Burada lahanalar var. Bunların yarım kilosu yedi yüz doksan beş peso. Kırmızı biber, dolmalık kırmızı biberler var. üç bin dokuz yüz kırk beş peso. Şöyle çeri domatesler sekiz bin dört yüz seksen peso. Domates burada biraz pahalı. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum, sezonunda daha ucuz ama burada mesela şöyle domates göstereyim size. Normal çeri domates değil de normal domates. Bu kilosu üç bin yüz doksanmış. on beş lira falan. Yani bana biraz pahalı geldi. Türkiye'de daha ucuz diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Yorumlara yazın, domatesin kilosu ne kadar oldu? Hatırlamıyorum yani, ben çıkarken ucuzdu. Şöyle bizim oradaki Türkiye'deki patateslere benzeyen patatesler bunlar. Yarım kilosu üç bin elli peso bu patatesler. Bakın böyle muzlar var. Şunlar bin iki yüz pesoymuş yarım kilosu. Bakın burada yine meyveler var. Meyvelerden elmaya bakalım. Elma. Bir kilosu elmanın on beş bin peso. Meyve gerçekten ya elma yemiyorum. Tropik meyveler daha ucuz burada. Portakallar var. Portakalın torbası bir buçuk kiloymuş. Bir buçuk kilosu yedi bin dört yüz peso. Yaklaşık iki dolara yakın. Çok pahalı geldi bana. Yarım kilosu altı bin altı yüz yetmiş beş. Bunlar biraz sıkma portakal gibi, daha yumuşak. Şöyle et ve tavuk fiyatlarına diyorum biraz. Burada, burada arkadaşlar e, inek eti, domuz eti özellikle belirtirseniz veriyorlar bu markette. O yüzden burayı seçtim et fiyatları anlamında. Çünkü domuz eti daha ucuz ve ucuz kalabiliyor. Burada mesela tavuklar, kanatın yarım kilosu altı bin altı yüz pesoymuş. Bu neymiş? Yine but galiba. E, yarım kilosu dokuz bin dört yüz elli pesoymuş. Burada da yine e, but kısımları var. Yarım kilosu on üç bin dört yüz elli. Göğüs değil ama bunlar. Şöyle et fiyatları, bunları buraya yazmışlar. Yarım kiloları ve altı yüz gramları şöyle dokuz bin peso. Yani yarım kilosu iki dolar falan. Kıyma. Bakın bunlar inek kıyması, domuz değil. Şöyle yarım kilosu, yarım kilodan biraz daha az, on bin peso. Yarım kilosu bunun on iki bin peso, öyle söyleyebilirim kıymanın. Domuz değil bunlar. Burada fiyatları daha yeni asıyorlar, o yüzden hepsini göremedim. Ama burada kıymanın kilosu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Haberler duyuyorum. Türkiye'de kıymanın kilosu üç yüz lira falan diye. Burada yaklaşık olarak yüz lira falan oluyor kıymanın kilosu. Türkiye'de nasıl? Yorumlarda yazarsanız ben de öğreneyim. Türkiye'ye gelirken korkuyorum yani. Gelmeye korkuyorum. Ülkede her şey pahalı diyorlar. Yorumlarda belirtin, kıyma burada mı daha ucuz, orada mı? Bakalım birlikte. Şimdi devam ediyoruz. Burada mesela kuru bakliyatlar var arkadaşlar. Pirince bakalım.
Bakın şurada, burada ekonomik pirinçler var. Bunlar yarım kilo dört yüz gram hatta. Şu bir kilo. Bir kilo pirinç dört bin sekiz yüz yirmi, yani yaklaşık bir dolardan çok az fazla. yirmi lira falan. Mesela burada var. Bu biraz daha ucuz. dört bin beş yüze şöyle bir kilo pirinç dört bin beş yüz peso. bir dolardan biraz fazla.
Hola, bienvenida, ¿cómo estás?
Hola. ¿Cómo estás?
Bien, bien.
Yeah.
Hola, televisión.
Hola. <laughs> How are you?
Hello. How are you?
Good. Muy bien.
My name is Julian.
Okay. Very good. Arkadaşlar mercimeklere geldik. Türkiye'de çok sevilmiyor ama ben bunu seviyorum. <laughs> Ben bunu seviyorum. Yarım kilosu üç bin dört yüz kırk pesoymuş. Burada pahalı. Türkiye'de biraz daha ucuz. Yani Türkiye'de daha ucuz olduğunu biliyorum yani. Şöyle yarım kilo nohutumuz var. üç bin dört yüz kırk pesoymuş nohut yarım kilosu. Yaklaşık on beş lira falan. on beş liradan biraz daha fazla yarım kilosu. Burada böyle koyu renkte fasulyeler var. Açık renkte hiç görmedim. Şöyle ekonomiklerinden bahsediyorum. Şöyle yarım kilodan biraz daha az. beş bin yedi yüz elli pesoymuş. Ayçiçek yağları var ama bunların yağları çok garip. Ben denedim, hiç beğenmedim. Ya soya yağı olabilir. Ya ayçiçek yağı zaten bakın şu var. Mesela ayçiçek görebileyim aynen. Ayçiçek yağı bu. dokuz yüz milime on iki bin dört yüz seksen pesoymuş. dokuz yüz milime yaklaşık elli lira falan. Onun haricinde daha ucuz yağlar var. Bakın ama ne yağı olduğunu, bu başka bir yağ yani. Ayçiçek yağı değil, kanola yağı var mesela burada. Ayçiçek yağı bence Türkiye'den pahalı. Yani Türkiye'de ne kadar hatırlamıyorum. Burada insanlar çok yüksek maliyetle ayçiçek yağı alıyor. O yüzden hep ucuz yağdan alıyorlar. Şöyle kanola ya da başka bir yağ çeşidinden. Ve bir gezginin bir numaralı yiyeceği arkadaşlar makarna. Burada makarnalar iki yüz ellilik satılıyor. Yani bizim yar-, bir paket makarnanın yarısı. Şöyle. Yani insanlar yarımı da yarısı, çeyrek makarna alıyor burada. Mesela şunlar var. iki bin altmış peso sekiz lira. Bakın iki yüz elli gramlık makarna sekiz lira. Mesela şöyle bir marka var. beş yüz gramlık yedi bin dokuz yüz kırk peso sekiz, otuz lira falan. Bir paket makarna otuz lira.
En ucuzu bu arkadaşlar ama bu hamur gibi oluyor. Yani bunu alacağınıza bu <laughs> gerçekten hamur gibi oluyor. Aldım denedim ama bunu alacağınıza un alın, <laughs> kavurun daha iyi yani. Ee, üç bin dokuz yüz yetmiş pesoymuş. beş yüz gramlık bir paket makarna üç bin dokuz yüz yetmiş peso, yaklaşık on altı on yedi lira, on sekiz lira hatta neredeyse. Burada makarna biraz pahalı. Yani Türkiye'de en son üç lira falandı. Yani şimdi kaç bilmiyorum ama bir paket makarna ne kadar acaba? Mesela zeytinyağı varmış burada. Hah, zeytinyağı. Şöyle beş yüzlük zeytinyağı on üç bin dokuz yüz seksenmiş. Bu, bu, e, marketin, süpermarketin markası, en ucuzu budur muhtemelen. Şeker fiyatlarına bakalım. Sugar. Bakalım şöyle en ucuzundan bulmaya çalışacağım. Bakın burada bir şeker bir kilosu beş bin beş yüz on pesoymuş. Mesela burada noodle'lar pahalı. Asya'da çok ucuzdu. Şu on lira bir tane noodle. O yüzden noodle almak yerine normal paket makarna almayı tercih ediyorum. Şöyle Knorr'un çorbası var. dört bin dört yüz elli bunlar. Yaklaşık yirmi lira. Bir paket hazır çorba yirmi lira. Biraz pahalı. Yani Türkiye'de sekiz on liradır diye tahmin ediyorum. Gerçekten Kolombiya ucuz diyenler bir gelsin baksın, yani bu videoyu mutlaka izlesin. Ucuz diye bir şey yok. Burada her şey pahalı. İnsanların hem gelirleri düşük hem birçok şey pahalı. Bakalım ucuz bir şey bulabilecek miyiz? <laughs> Şöyle genellikle bu tarz ekmekler alıyorlar. Tost ekmeği üç bin iki yüz seksen. Daha doğrusu genelde fırın gibi yerlerden alıyorlar da marketten almak isterseniz de on beş lira falan şunun paketi. Şöyle paketli olanlar da var yine. Bunların gramajı biraz daha düşük. Burada ekmek biraz maliyetli. Yumurta. Evet, yumurta son dönemde Türkiye'de de çok konuşuluyor. Şu anda size bir on beşli otuzlu yumurta fiyatı bakayım. Heh. Bakın şöyle otuzlu galiba. Yok, yirmi dörtlüymüş. otuzlu bile değil. yirmi dörtlüsü yetmiş iki yetmiş beş lira falan. otuzlusu yirmi dört bin üç yüz yüz lira. otuzlu yumurta biraz da küçük hatta. on beşliler on. Yani kırk lira. on beşli değil, on ikili. on ikili yumurta kırk lira. Arkadaşlar burada yumurta da çok pahalı. Şöyle seksen liraya otuzlu yumurta. Hatırladığım kadarıyla yumurta elli lira falan da Türkiye'de otuzlusu. kırk lira, kırk beş lira falan da çok pahalı diyorduk. Burada şu an seksen lira civarı. Biraz yüksek. Nutella sevenler buraya. Bakın üç yüz elli gramlık şu. Nutella üç yüz elli gramlık on dokuz bin altı yüz, yaklaşık seksen liraya yakın şu.
Süt falan da pahalı burada. Çoğunlukla süt tozu da satılıyor. Yani böyle kiloluk süt tozları falan satılıyor. Onları bulursam göstereceğim. Bakın mesela sütler, altı tane bin üç yüzlük süt var. Şöyle sütler satılıyor arkadaşlar. En ekonomiyi bu. <laughs> Bu arada söyleyeyim. otuz bin yani yüz yirmi lira, tanesi yirmi liraya geliyor. Süt de çok pahalı. O yüzden şöyle bakın paketli süt tozları satılıyor. Bunu yani belki on kilo, bakın altı litrelik süt çıkıyormuş bundan. Herhalde bakımı, korunması daha kuvvetli diye bunu tercih ediyorlar. Çok fazla alınıyor. Sütler de böyle kutuda değil, böyle poşetli, paketli satılıyor. Ben gerçekten bu insanlar nasıl geçiniyor hayret ediyorum. Yani ben bile çok az, e, çok az şey tüketerek hayatta kaldım bir aydır yani. Maliyetli, Kolombiya ucuz diyenler gerçekten yanılıyor. Kolombiya'da yaşam ucuz değil. Yani burada yaşıyorsanız, kendi evinizi kendiniz idame ettiriyorsanız, çalışıp para kazanıp marketten alışveriş yapıp yemek yapıyorsanız Kolombiya pahalı. Hiç de ucuz değil yani. Şimdi şöyle deterjanlarla karşılaştım. Bakın bu toz deterjan kaç kiloluk? dört kiloluk toz deterjan kampanya yapmışlar. kırk altıya düşmüş. iki yüz liraya yakın. dört kiloluk toz deterjan Ariel. Hepimizin de bildiği bir marka. Mesela burada tuvalet kağıdı var. yirmi dört bin yani yüz lira. Kaç lira? Promosyon olduğu için bunu gösteriyorum. on ikili tuvalet kağıdı yüz lira. Burada bu, e, marketin tuvalet kağıdı var. Bu biraz daha düşük kaliteli. O yüzden ucuza satılıyor. on dört bin dokuz yüz seksen peso. Yaklaşık altmış T L'ymiş. Türkiye'den ucuzmuş yani. Şimdi tuvalet kağıtları biliyorsunuz bizde <laughs> maliyetli. Türkiye'den ucuzmuş yani. Hadi bakalım sizdeki fiyatları merak ediyorum. Ben, benimle paylaşırsanız daha böyle etkin ve güncel bir içerik olur. Şu anki döneme göre ne durumda Türkiye'deki fiyatlar, onu görmüş oluruz. Mesela karşılaştırabileceğimiz bir şey. Bir buçuk litrelik bir kola, Coca-Cola beş bin üç yüz yirmi, yaklaşık yirmi iki lira falan. Karşılaştırabileceğimiz bir şampuan markasıyla üç yüz yetmiş beşlik bir şampuan yirmi dört bin iki yüz, yaklaşık yüz lira arkadaşlar. Şurada kampanya yapılmış ikilisi var. otuz yedi bin yedi yüz elli. İki tane üç yüz yetmiş beşlik. Yani bir tane fiyatı daha uyguna geliyor böyle olunca. Şöyle temizlik malzemeleri var. Mesela bu bir çamaşır suyu arkadaşlar. Ee, yaklaşık elli lira. Şöyle bir nokta sekiz litrelik çamaşır suyu elli lira. Mesela şöyle bulaşık deterjanları var. Bu da promosyonluymuş. on iki bin dokuz yüz peso. Yani yaklaşık elli liraya yakın. Daha ucuzu var mı diye bakıyorum diğer markalardan. Hmm.
Daha ucuzu yok arkadaşlar. Ha, şu var. Mesela yedi yüz ellilik şu varmış. dokuz bin yüz seksen, kırk lira. yedi yüz ellilik bu biraz daha ucuz. Hanede kullanabilecek tüketim, e, maliyetlerine, fiyatlarına bakmak istedik. Birlikte baktık arkadaşlar. Fiyatlar bence Türkiye'den çok çok pahalı geldi. Güncel durum ne bilmiyorum. İki hafta sonra Türkiye'de olacağım ve herkes çok pahalı dedikçe korkuyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz ayrıca bir şey olursa da yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. İki hafta sonra Türkiye'deyim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.